Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ruk'u vescudu ve'budu rabbakum vef'alul hayra leallekum tuflihun. Sadakallahul azim. Emri ilahi nedir? Cenab-ı Hak ne buyurur? Buyurur ki ey Müslüman kullarım, rükû sücud yapın buyurur, namazı çok kılın buyurur, elden geldiği kadar Rabbiniz Allahu Azimüşşan'a ibadet yapın buyurur. Sonra elinizden geldiği kadar hayır yapın buyurur. Boş vakit geçirmeyin, hiçbir fazileti kaçırmamaya gayret edin buyurur. Böyle yaparsanız muradınıza nail olursunuz buyurur. Bak size cenneti vaat ediyorum buyurur. Dünyada da güzel halat veririm size buyurur. <clears throat> Cennette ne kadar nimet, makam varsa dünyada bu kadar ibadet, hayır var. Eğer hepsini yaparsan en büyük adam olursun cennette. Eğer yapmazsan yarıda kalırsan yarıda kalırsın. Kendi menfaatini bilirsen çalış buyurur Cenab-ı Hak. وَجَاهِدُوا فِي اللّٰهِ حَقَّ cihâdih. Benim yolumda var kuvvetle çalışın, kuvvetinizi verin bu tarafa. E ya Rabbi ben çoluk çocuğum bekliyorum. Bak Cenab-ı Hak buyurur. Eğer derdiniz Allah olursa, Allah'ın emri şey olursa, melaikeler kolaylıkla rızkınızı verecek buyurur. Melaikeler Allah emrediyor. Bir kulun derdi Allah olacak olursa, onun her işine yardım edin buyurur. O vakit koşturmaz Allah seni, kolaylıkla verir. Bak Cenab-ı Peygamber ne buyurur? <clears throat> Bir millet Cenab-ı Hakk'a asi oldukları vakit Allah zelzeleyle, bilmem neyle, düşmanla helak eder. Bir de bakarsın ki bilmem ne, bir gün içinde hepsini kestirir. Çoluk çocuklarını da gidiyor maazallah. Eğer böyle yapmazsa Cenab-ı Hak başka türlü ceza verir. Ne verir? Pahalılık verir. İkincisi ondan sonra İttifak merhamet kalkar aralarından. Nerede kendilerine merhamet etmeyen adamları Allah başlarına musallat eder. Anladın mı? Bak, bakarsın ki birçokları bakarsın Müslüman çocuklar da derler. Tepelerine gelir otururlar. E ya Rabbi nedir bunlar? Kendi cezanız. Siz değil misiniz gavurluğu seviyorsunuz, Müslümanlığı beğenmiyorsunuz, size bunlar layık diyor. Anladın mı? İnsan kabahati kendinde bulmalı. <clears throat> Cennette ne kadar nimet varsa dünyada bu kadar rahat var. Allah eski Türkleri neden aziz etti? Dünyayı zapt ettiler. İbadeti onları yaparlardı. Kitapları elimle doldurdular. Kütüphane verdi? Onlar Allah'a itaat ettikleri için verdi.
Cenab-ı Hak buyurur: وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Şikayet etmeyin. Müslümanlıkta hiç katiyen çetinlik yok buyurur. Her tarafı kolaydır buyurur. E Ya Rabbi, bu oruç zor değil mi? Kalkıyoruz otuz gün oruç tutuyoruz. Herkes yapabilir mi? Cenab-ı Hak buyurur, hayır. Zor değil buyurur. Siz yemek yemesinin yolunu bilmiyorsanız hepsiniz hastalandınız buyurur Cenab-ı Hak. yetmiş türlü hastalık var size. İçinizde hasta olmayan yok. Hepsi bu boğaz cihetinden. Yemek yemeyi bilmiyorsunuz onun için. Ben de sizin midenizi senede bir ay dindiriyorum ki iyileşesiniz diyerek buyurur. Anladık mı? Vücudunuza sıhhat gelsin diyerek buyurur. Bak, tabiatın sıhhati, vücut sıhhati tabiatın sıhhatinden gelir. Tabiatın sıhhati yemekten gelir. Yemekte güzel bir şey yemeye bakar. Nazik, hafif yiyeceksin. Ondan sonra ben yemeği yemenin bilmesi yolu da yemek, yemeğin faydası da yemek yemenin yolunu bileceksin. Nasıl yiyeceksin? Anladık mı? Yemek yemenin yolunu bilirsen vücudun sıhhatli olur. Yoksa ondan sonra hepsiniz hasta olursunuz buyuruyor Cenab-ı Hak. Bak Cenab-ı Peygamber ne buyurur? Her biri ondan sonra hastalığın başı mideyi bozmak, soğutmaktır buyurur. Midenin soğukluğu neden ileri gelir? Yemek yemenin yolunu bilmezsin. Vakitli vakitsiz, acıkmadan evvel, ondan sonra abur cubur, onu ona karıştırırsın, ondan olur buyurur. Vücut sıhhatinin en büyük sebebi yemek yemenin yolunu bilmeli. Bak Cenab-ı Celle Ala ne buyurur? وَفَاكِهَةٍ مِمَّا يَتَخَيَّرُونَ وَلَحْمِ طَيْرٍ مِمَّا يَشْتَهُونَ. Cennet ahalisi buyurur, evvel yemiş yiyecekler, ondan sonra kuş eti yiyecekler buyurur. Neden Cenab-ı Hak kuş etini geri bırakır? Çünkü kuş eti kuvvetlidir, yemiş daha hafiftir. Tıpta sıhhat isteyen bir adam hafif yemekleri evvel yer, ağır yemeği arkaya bırakır. Anladık mı? Biz şimdi getiririz külbastayı, nohutu, pilavı evvel yeriz, bakarsın yemişi sonraya bırakırız. Peki yemiş yukarıdan hazm oldu, hafif oldu, altı kuvvetli durur et. Yol bulamayınca ne olacak sonra o pislik midende ne yapar bakalım? Bak Cenab-ı Hak yemek yemenin yolunu öğretiyor. Evvel hafif, nazik şeyleri yer, kuvvetli şeyleri arkadan yiyin buyurur. <clears throat> Millete ebikum İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın milletinin kıymetini biliyor. Araplara hitaben. Onlar İbrahim Aleyhisselam'ın neslinden ya, ashab-ı kiram hep Arap olduklarından buyurur ki, İbrahim Aleyhisselam'ın en evvel tanzim ettiği Müslümanlık dini o tanzim etti. Cenab-ı Peygamber tekmil etti buyurur.
Ve semmâkumul müslimîne min kablu ve fî hâzâ. Eskiden beri sizin adınızı Müslüman ben koydum buyurur Cenab-ı Hak. Eski kitaplarda bu. Kur'an-ı Kerim'de de sizi Müslüman diye çağırıyorum. Bak innel müslimîne vel müslimâti vel mu'minîne vel mu'minâti çağırıyorum. Neden? Hürmet. Ümmet-i Muhammed'e hürmet olarak adlarını Müslüman koydu. Yani selamete uğrayacaklar. Allah kendilerini taltif edecek, cennetini verecek, peygamberin hatırı için makamlarını yüksek edecek. <clears throat> Peki ya Rabbi daha ahirette ne gibi faydası olacak bu Müslümanlığın buyurur. Peygamberin size şahit olacak buyurur ahirette. Ümmeti Muhammed'e soracak ahirette Cenab-ı Hak. İman ettiniz mi Kur'an'a? İman ettik ya Rabbi. Müslümandık. Şahit nerede? Şahit isteyecek bizden Cenab-ı Hak. Sonra diyeceğiz ki bizim peygamberimiz bize şahit diyeceğiz. Sonra Cenab-ı Peygamber'i çağırıp soracak. Evet ya Rabbi iman ettiler bana. Öteki milletleri de Cenab-ı Hak <clears throat> davet edip soracak. Ya Rabbi bize peygamber gelmedi diye inkar edecekler. Peygamberleri çağıracak. Ya Rabbi biz bunları davet ettik. Bizi öldürmeyi kalktılar. Kimimizi öldürdüler bu kafirler. Hayır ya Rabbi. Hiç katiyen bize bir şey söylemediler diyecekler. Sonra Cenab-ı Hak peygamberlerden şahit isteyecek. Şahidiniz kim? Ümmeti Muhammed bize şahit diyecekler. Sonra Ümmeti Muhammed'i çağıracak Cenab-ı Hak. Bu peygamberler bu ümmetlere tebliğ ettiler mi? Peygamberliği etmediler mi? Ümmeti Muhammed diyecekler ki evet ya Rabbi. Peygamberler doğru, bunlar yalancıdır diyecekler. Ondan sonra itiraz edecekler. E bunlar bizden sonra geldiler dünyaya, ne bilecekler? Bizim söyleyip söylemediğimizi. Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'e soracak, ne biliyorsunuz? Biz Kur'an-ı Kerim'i okuduk. Allah Azim-i Şan bunu haber veriyor. Cenab-ı Hak yanlış söylemez, katiyen deyince Cenab-ı Hak kabul edecek şehadetlerini. Cehenneme sokacak onları buyuruyor. <clears throat> Sonra buyurur, kıymetinizi bilin buyurur. Bak namazı güzel kılın buyurur. Fukaranın hakkı olan zekatı verin buyurur. Evet. Namazı kılan var ama zekat veren yok şimdi. Zenginler hiç katiyen zekat vermiyorlar. Asnaflara dükkandan çıkaracak kırkta birini her sene verecek fukaraya. Şimdi zekat veren yok. Zekatı kaldırdılar. E biz ne yapalım? E bize terettüp edecek şeyler var ki hocalar bağıra bağıra söyleyecek bunlara menberlerde. Sonra herkes dostuna gidip söyleyecek. Mahalledeki fukaraları, yetimleri, dul kadınları eğer kayırmazsak, bak Cenab-ı Hak hepsimize yüz çevirir, sizden yüz çeviririm buyurur. Anladık mı? Onlar parayı pangaya doldururlar ki fukaraya bakmıyorlar. Fukaralar biçare. Bu soğukta kömür yok, elbise yok, yer yok. Ne yapsınlar?
Eğer bunları himaye etmezseniz buyuruyor Cenab-ı Hak, hepsinizi kabahati çevirip sizden yüz çevirdim buyuruyor. Kollayacağız bunları. Zenginleri tahkir edeceğiz, söyleyeceğiz, ayıplayacağız, yazıklar olsun size demeli. Bazı hainlerin var, yüz bin lira zekatı vardır bugünkü gün. Çıkarıp bilmiyor fukaraya. Cenab-ı Hak bu paraları ateş yapacak. Bunların alnına koyduğu vakit ensesinden çıkacak. Göğsüne koyunca arkadan, sağ soldan koyunca karşı taraftan çıkacak. Hâzâ mâ keneztum li enfusikum. Kendinize topladığınız para işte budur. Fezûkû mâ kuntum teknizûn. Tadın bakalım paranızın tadını buyuracak. Böyle azap edecek bunlara. Sonra Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَاَعْتَصِمُوا بِاللّٰهِ. Cenab-ı Hakk'a dayanın buyurur. Başınız darda kaldığı vakit derhal la havleye okuyun. Ya Rabbi bize yardım edin. Hele Ayetel Kürsi bu zamanda ne kadar kıymet. Bak Ayetel Kürsi ellişer tane okusuk günde evvelallah hiç katiyen memlekette bir korku bir şey olmaz. Cenab-ı Hakk'a biz müracaat edip yalvarmadığımız için bu sözün çaresine bakın buyuruyor. Eğer bunu okursak elli gün okutturursak sağa sola evvelallah memlekette katiyen bir sıkıntı olmaz, pahalı da olmaz. Kalkıp da fenalık yapanı Allah derhal helak eder, vücudunu kaldırır. Huve mevlâkum, sizin dostunuz benim buyuruyor Cenab-ı Hak. Başka dost aramayın. Feni'mel mevlâ, ne güzel bir dostum diyor. Ve ni'men nasir, ne güzel yardımcıyım diyor. Bir saniyede, bir dakikada size yetişir imdadım buyuruyor. Velakin müracaat etmediğiniz için bu eziyet çekiyorsunuz buyuruyor. Bak Cenab-ı Celle Ala ne buyuruyor. Ey Adem oğlu buyuruyor. Ben seni daimen nimet içinde yuvarlandırıyorum buyuruyor. Ev verdim, evlendirdim, para verdim, gece gündüz yiyip diyorsun, tatlı, ekşi hepsini buyuruyor. Sen de diyor, masiyet içinde bana karşı gelmekle diyor, vakit geçiriyorsun buyuruyor. Anlıyorum. Ben sabahleyin sana nimet veriyorum diyor, sen akşam namkörlük yapıyorsun buyuruyor. Şimdi kadar Allah bana dokunmadı. Yaptım yaptım hiçbir şey olacak, burnum kanamadı değil mi diyor. Yakında sana bir sille vurursam buyuruyor Cenab-ı Hak, sana öyle helak ederim ki o kadar olabilir buyuruyor. Benim öyle uzun uzadıya ilişmediğime dokunmadığına mağrur olmayın buyuruyor. Azabım yetişir size bir gün buyuruyor. Evet. Sonra buyuruyor ki ey Adem oğlu buyuruyor. Benden kork, itaat et diyor, istediğin yerde yat diyor. Kimse sana bir şey yapamaz diyor. Ne akrab ne açkıya ne kimse buyuruyor. Eğer sen beni düşünür ağzına alırsan ben de seni zikrederim bak. Eğer bir cemaat içinde beni methedersen, zikredersen, senin cemaatinden daha hayırlı, en yüksek bu kalp melaikenin yanında böyle bir güzel kulum var diye methederim sizi buyuruyor. Eğer sen beni unutursan ben de seni bırakırım buyuruyor, aramam buyuruyor. Evet.
Hangi vakitte ben aklına gelmezsem, ağzına almazsam beni buyurur, anla ki o senin zararın nedir buyurur. Menfaatin yok onda buyurur. Yine Cenab-ı Ala Davud Aleyhisselam'a buyurur ki, Ya Davud, bazı kullar beni severler buyurur. Allah'ı her şeyden ziyade severler, yüz çevirirler bana buyurur. Bunlara söyle, size ne zararınız var buyurur. Ahali size küsmüş, dünyada zengin olmamışsınız diyor. Cenab-ı Hakk'ın muhabbeti kazandıktan sonra, rızasını kazandıktan sonra dünya elinizden gitmiş, ne kıymeti var? Dayanın biraz fukaralığı buyurur. Dünyada insan her istediğini bilir mi? En büyük şey Allah'ın muhabbeti. İşte seviyorum sizi buyurur. Evet. Sonra buyurur, perdeyi kaldırıyorum, beni görürsünüz bazılarınız buyurur. Ruhaniler, bakın insanda üç göz var. Biz baş gözü var. Bir de kalp gözü var ki işte rüyayı ondan görüyoruz. Bir de can gözü var. Bu gözden üç yüz altmış bin defa büyüktür bu. Bazı insan böyle Allah'a yaklaşınca, Allah bu gözü açınca bütün ki cennet, cehennem, melaikeler, kabre gidersin, ölülerinden konuşursun, Cenab-ı Hakk'ın cemalini görürsün. Buyurur, böyle size iltifat eder de kalbinizi açarsan buyurur. Dünya elinizden gitmiş, ne kıymeti var buyurur. Evet. Size bazı kafirler eziyet yaptılar, dinsizler buyurur, ne kıymeti var diyor. Allah size dostunuz olduktan sonra onun eziyetinin ne kıymeti var buyurur Cenab-ı Hak. Sonra gene diyor, ya Davud buyurur. Hiçbir şeyle ünsiyet etme diyor. Ancak Cenab-ı Hak'tan ünsiyet diyor. Daimen sevgilin Allah olsun. Cenab-ı Hak insan sevgilisi olduktan sonra o adam bir şeyden çekinir mi, korkar mı hiç? Evet. Ben iki türlü insanı kovarım huzurumdan buyurur. Birisi kim? Sevabı geç görenler. Eee ahirette cennete gireceğim ben, dünyayı terk eder miyim diyor bazı kafirler, öyle diyor. Ben diyor peşin bir kuruş olsun diyor, sonradan gelecek bin liradan daha iyidir. Peşine kıymet veririm diyor. Bu akılsızlar demeli ki, ölüm de peşindir. Ölüm her şeyden yakındır insana. Bak beş vakit namazda Azrail aleyhisselam herkesi yokluyor. Daimen canını alarak sen beş defa yokluyor günde. Neresi geç buyuruyor. Böyle sevap geçtir, cennet için ben dünyayı bırakmam diyeni kovarım huzurumdan buyuruyor. İkincisi bazı insan beni unutur diyor, aklını beğenir buyuruyor. Şu masonlar gibi. Anladık mı? Aklını beğenir, haşa ahireti inkar eder, Müslümanlığı vücudunu kaldırmaya uğraşırlar. Halbuki kendi vücutları kalkacaklar da kaldıracaklar İslamiyet buyuruyor.
Bunun alameti nedir? Kovulmuş insanın alameti kendine bırakırım buyurur ben. Yardım etmem buyurur. Dünyada deli gibi geçinir diyor. Bakarsın herif milyonlar sahibi elini kulağına koyur. Ne var? Ee, bilmem ne filan derdim var. Bazı tüccarlara bakarsın gidersin düşünür. Ne düşünürsün? Yarın bankadan on bin lira faiz gelecek diyor. Karşılık yok. Nereden bulayım vereceğim? Ulan birisine dedim ki şuraya on bin lirayı ayır, işletme. Böyle sıkılmadım. Biz yapamayız diyor. O parayı işletmezsek canımız çıkar diyor. Bak bu kadar zenginlikle beraber banka borçlarını vereceğiz ya öyle düşünürler. Ne gece huzur var, kalplerinde zerre kadar inşirah var. Bu bir gazab-ı ilahi benim tarafından buyurur. Cenab-ı Celle Ala وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهِ. Ey kullarım, tövbe istiğfar edin buyurur. Bak Recep-i Şerif istiğfar ayıdır. Geçen hafta ne söyledik? Bir insan Allah'ın rızasını kazanmak isterse, Allah'ın en büyük rızasını kazanmak isterseniz Recep-i Şerif'te Estağfurullah'ı çok okuyun. Bir insan Recep-i Şerif'te yedi defa Estağfurullah'l azîm ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşûra. Bak Recep-i Şerif'te yedi defa bunu insan okudu mu, Cenab-ı Hak o kadar razı olur ki bundan melaikelere buyurur ki bu kulumun günah defterini yırtın atın, kaldırın vücudunu buyurur. Cenab-ı Hak benden başka günahları affedecek kim var? Ne kadar büyük günah olursa olsun hepinizi affederim, tövbe edin buyurur. Sonra insanın günahları on şeyle affolur. Birisi tövbe, Ya Rabbi yapmayacağım dersin. İkincisi estağfurullah'ı okursun. Üçüncüsü hayır yaparsın. Bak her namaz kıldıkça, abdest aldıkça insanın günahları affolur. Evet. Yahut insanın başına bir musibet gelir. Bakarsın paran kayıp olur, birisi eziyet eder, hastalanırsın. Bundan insan da günah bırakmıyor. Bak hele humma, bir günlük hunla bir senelik günahı affettiriyor. Yahut kabirde insan azap çeker. Bakarsın kabirde girer, cehenneme girmeden kabir azabı çeker. O da günahlarını affettiriyor bir taraftan. Yahut müminler buna dua ederler. İstiğfar ederler. Elini kaldırır, dua ediyor. Beş vakit namazda dua ediyoruz. Hele anamıza babamıza. Cenab-ı Peygamber buyurur, en çabuk kabul olan dua, insanın arkasından yapılan duadır. Anladık mı? Mesela mahallede bir hasta var. Acıyorsun, elini kaldırırsın, beş vakit, Ya Rabbi bu adamı kurtar, buna şifa ver dedin mi? Bu dua hiç o kadar çabuk kabul ediyor ki Cenab-ı Hak o kadar. Çünkü sana bir menfaat yok bunda. Ona. Ha?
Onların gibi tarik ile evla. Ana baba, akrabalar da bu yabancıya dua etsen bile Cenab-ı Hak bunu o kadar çabuk kabul ediyor. Neden? Çünkü bir menfaat yok bunda. Acıdığından yapıyorsun. <clears throat> Yahut insana sevap göndermek. Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki ne olur bir sadaka verdiğiniz vakit, ibadet yaptığınız vakit bunun sevabını ananıza babanıza gönderin buyuruyor. Allah o sevabı onlara gönderir, sizinkine ilişmez buyurur. Sizinki gene size kalır buyurur. İnsan ne vakit sadaka verirse anasını baba akraba düşünmeli. Yahut kıyamette insan azap çeker. Kabirden çıkarken elli iskele var. Cennete cehenneme gitmeden. Oradaki sıkıntı o da günah affettirir buyurur. Yahut bir şefaat gelir. Bakarsın Cenab-ı Peygamber şefaat eder, evliyanın birisi şefaat eder. Ahirette her iyi adamın şefaati vardır. Bir adamın birisini cehenneme götürürken yolda cennete giden bir adama rast geliyor, tanıyacak. Ey Ali, ey Veli Efendi, bana baksana diyor, Allah'ını seversen bak, ne istiyorsun diyor. Ben, bana şefaat et, ben sen bir gün bir bardak su verdim diyecek. O bir bardak suyu o iyi adama dünyada iyilik yaptığı için bak kurtaracak cehennemden onu diyor Cenab-ı Peygamber. İyi adamlara hürmet etmeli, dualarını almalı, hizmet etmeli. Hepsinin şefaati var ahirette. İşte dersimiz bu kadardır. Allah kabul etsin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme la sahle illa ma cealtehu sahla ve ente tec'alul hazere sahlen izâ şi't. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi rabbil arşil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Nes'eluke mucibat rahmetik ve azâime mağfiretik vel ismete min kulli zenb vel ganimete min kulli bir ve selamete min kulli ism. La ted'a lena zenben illa gaferteh ve la hemmen illa ferrecteh ve la kerben illa neffesteh ve la haceten hiye leke rıdan illa kadayteha ya erhamer rahimin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ehli beytihi ve emvâtina ve ashabihi'l kiramil fatiha ma'as salavat. Allahümme salli ala.